İki yaşlı kadın yolda yürürken bir dükkanın önündeki çiçekleri beğendi. Peki ne yaptılar derseniz, biri etrafı gözetledi, diğeri de çiçekleri çaldı efendim.
İki tane teyzemiz böyle geçerken gözleri takılıyor. Ondan sonra şöyle etrafa bakıyorlar.
Gördüler, beğendiler, etrafı kolaçan edip çaldılar. Çiçek hırsızı iki teyze şaşkına çevirdi.
İleride başka bir dükkanın daha çiçeklerini öyle çalmış götürmüşler. Öyle zannediyorum ki bunlar sistematik olarak çiçek çalıp götürüyorlar böyle.
Pendik'te geçtiğimiz cuma gece yarısına doğru bir kafenin güvenlik kamerasının kadrajına iki yaşlı kadın girdi. Gözleri saksı içindeki çiçeklerdeydi. Biri gözcülük yaptı, diğeri iki çiçeği kökünden söküp çaldı.
Baktık çiçeklerimiz çalınmış. Zaten her gün çok dikkat çekiyordu. Bu arada pahalı çiçekler çünkü.
Çiçek hırsızı teyzeler geldikleri gibi gittiler. Esnafsa alarma geçti.
Mutlaka bir daha geçerler diye düşünüyorum. Takipte olacağım.